Merhaba arkadaşlar, ben B B Türk nokta com'dan Oğuzcan. Bu videomuzda sizlerle Android Runtime'ı cihazımıza nasıl yükleyeceğimizi göstereceğim. Android Runtime'ı cihazımızı yüklemeden önce leaked olan on nokta iki sürümünü güncellememiz gerekiyor. İsterseniz buradan hem Z on hem Q on ve Q beş modelleri için var. İsterseniz Z on kullananlar için yeni yayınlanan on beş yirmi bir sürümünü buradan indirip buradaki yazılanlara uyarak kurabilirsiniz. Cihazımızı O S on nokta ikiye güncelledikten sonra buradan Android Runtime dosyasını indiriyoruz. Ben video fazla uzamasın diye Runtime dosyasını indirdim. Masa üstüne attım. Bunu WinRAR'dan sağ klik yaparak buraya çıkartıyorum ve masa üstüne çıkarıyor. Karşıma iki tane bar dosyası geliyor. Bu bar dosyalarını D D P B yoluyla cihazıma kurmam lazım. D D P B programını açıyorum. Burada bize Playbook I P adresi istiyor. Bu I P adresi ise telefonumuzdan ayarlar hakkından şebeke kısmından öğrenebilirsiniz. Ben yazıyorum şu an. Ve bizden şifre istiyor. Bu şifreyi ise telefonumuzdan gene ayarlar, güvenlik ve gizlilik ve geliştirme modunu aktif ederek kendimize bir şifre oluşturup buradaki şifreyi giriyoruz. Ve ben şu an oradaki oluşturduğum şifreyi giriyorum. Ve Connect'e tıklıyorum. Telef-, şu an D D P B c-, telefonuma bağlandı. Burada versiyonumu, pin numaramı görüyorsunuz. Buradan o bar dosyalarını yüklemek için Add'e tıklıyorum. Ardından masa üstüne çıkardığım için masa üstüne gelip buradaki iki dosyayı seçiyorum. S S Android Shell'i ve S S Android'i ve aç'a tıklıyorum. Tıkladıktan sonra şu an burada bakarsanız tik işareti yok. Ben bunların hepsini yükleyeceğim için en üste tıklayıp hepsini seçiyorum ve buradan install'a tıklıyorum. Dosyaların boyutuna göre yükleme işlemi uzayıp veya kısalabilir. Şu an ilk önce S S Android dosyasını yüklemeye başladı. En fazla yüklemesi dört beş dakika sürebiliyor. Ardından ise bu dosyaları yükledikten, telefonuma yükledikten sonra telefonumuzu yeniden başlatacağız. Evet, şu an cihazıma göndermeye başladı dosyayı. Ve yükleme işlemi başladı şu an.
Evet, şu an yüzde otuz beş civarı oldu ve ilerlemeye devam ediyor yükleme. Evet, şu an ilk dosya S Y S Android dosyasını yüzde yüz oldu. Cihazımı yükledi. Ardından ise S Y S Android Shell dosyasını yüklemeye başlayacak. Yüklendiğinde gördüğünüz gibi burada bir tik işareti ve burada OK yazısını görüyorsunuz. Aynı işlemleri S Y S Android Shell dosyasına uyguladı ve hepsini yükledikten sonra karşıma Done diye bir uyarı çıktı. Tamam diyorum. Yükleme işlemimiz bitiyor. D D P W programını kapatıyorum ve ardından telefonumu yeniden başlatıyorum. Telefonum yeniden başlat, başlatana kadar ise isterseniz hazır bar dosyalarını apps nokta goodreader nokta com'dan bulabilir veya A P K two bar nokta org'dan bulabilirsiniz bar dosyalarını. Eğer A P K dosyalarını bulduğunuz, bulduğusu, bulduysanız buradan bar dosyaları, bar dosyasına çevirmek için de gene A P K two bar nokta org'u kullanabilirsiniz. Buradan ise Upload A P K File tıklayıp A P K dosyalarını bar dosyalarına çevirebilirsiniz. Şu an ise eğer bul-, eğer bulamadıysanız da Real A P K Launcher'ı kullanabilirsiniz. Real A P K Launcher'ı kullanabilmeniz için şey aktif bir Android Device I D ve Google hesabınıza ihtiyacınız var. Benim I D bir I D'm var ve şeyim de var. Google hesabım da var. Şu an Real A P K Launcher'ı da dizine çıkartıyorum ve masa üstüne çıkartıyorum buradan. Çıkarttıktan sonra ise Real A P K Launcher'ı açıyorum ve buradan Android ikonunu uygulamayı açıyorum. Evet, şu an açıldı ve burada bir error, error uyarısını gördük. OK'ye tıklıyorum ve buradan bağlantıyı kurmak için Edit Options'a geliyorum. Burada bizden Gmail hesabı, Gmail hesabımızın şifresi ve tabletimizdeki kullandığımız Device I D istiyor. Bunları giriyorum. Şu an şifreye giriyorum ve ardından Device I D giriyorum. Device I D'yi öğrenmek için ise Google Play'den Device I D aratarak ilk baştaki programı indirip Device I D'nizi öğrenebilirsiniz. Buradan giriyorum.
Ve I D'mi girdikten sonra burada A P K dosyalarını hangi klasöre atmamı istiyor. Buradan Browse diyorum. Masa üstünde kendime ait bir klasör oluşturuyorum ve adını Android dört nokta iki A P K file yapıyorum. Bunu yaptıktan sonra aşağıda da aynı işlemleri yapıyorum. Tekrar masa üstünde oluşturduğum klasörü seçip ve Open'a tıklıyorum. Buradaki işlemlerimiz bitti ve ardından Save'e tıklıyorum. Bu arada telefonum da açıldı. Oradan da pin kodunu giriyorum. Şu an Real A P K Later ile bağlantıyı kurduk. İst-, buradan Search kısmından istediğiniz uygulamayı aratabilirsiniz. Ben buradan Instagram uygulamasını aratıyorum. Tıklıyorum ve şu an aramaya başladı. Burada ilk, ilk uygulamayı buldu. Versiyonu da, versiyonunu yazıyor, boyutunu yazıyor. Buradan bir kere Instagram'a tıklayıp sağ klik yapıp Download this app yapıyorum. Burada adını söylüyor. İsterseniz adını değiştirebilirsiniz. Buradan Save'e tıklıyorum ve şu an A P K dosyasını indirmeye başlıyor. Evet, şu an yüzde altmış civarı oldu. Evet, şu an yükleme işlemi, işlemi bitti. Ve ardından buradan yükleme işlemi bittikten sonra Hide'a basıyorum. Oluşturduğum klasöre giriyorum ve burada Instagram A P K dosyasını görüyorum. Ardından ise bu A P K dosyasını bar, bara çevir, bar formatına çevirmem lazım. Bar formatına çevirmek için dediğim gibi A P K to bar nokta org'u kullanabilirsiniz. Buradan Upload A P K File'a tıklıyorum. Masa üstünde oluşturduğum klasöre tıklıyorum ve Instagram A P K dosyasını görüyorum. Ve şu an oluş yüklüyor. Bar formatına çevirdi. Bar formatına çevirdikten sonra yüklüyorum, indiriyorum. Evet. Dosyanın boyutuna göre bunun da indirme süresi uzayabilir veya kısabilir, kısalabilir. Ardından ise o indirirken isterseniz başka uygulamalara buradan gene search kısmından aratabilirsiniz. Eğer işiniz bittikten sonra ise programı kapatabilirsiniz. Buradan ise klasörleri de kapatıyorum.
İndir, indirdikten sonra ise gene bar, bar formatını gene telefonumuza D D P B yoluyla telefonumuza Instagram uygulamasını kuracağız. Şu an indi cihazıma. Buradan tüm indirilenleri göster diyorum ve klasörü açıyorum. Klasörden Instagram'ı masa üstüne atıyorum ve buradan D D P B programını açıyorum tekrardan. Gene bizden I P adresimizi istiyor. I P adresini ise tekrardan hakkında ve şebeke kısmından öğrenebiliyoruz. Gene bizden geliştirme modundaki ya oluşturduğumuz şifreyi istiyor. Şifreyi de giriyorum. Evet ve Connect'e tıklıyorum. Tekrar. Ardından ise tekrardan telefonumun versiyonu ve pin numarasını görüyorsunuz bağlandığına dair. Buradan tekrardan Add'e tıklıyorum. Add'den Instagram dosyasını, bar dosyasını buluyorum ve iki kere tıklıyorum ve burada görüyorsunuz buraya geldi. Buradan tek bunu yükleyeceğim için yanındaki tik işaretine tıklıyorum ve buradan install'a tıklıyorum. Bu da uygulamanın büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre yükleme işlemi uzayıp veya kısalabilir. Şu an birazdan gönderme işlemine başlayacak. Ve evet, gönderme işlemine başladı ve yüklemeye başladı. Evet, şu an yüzde elli oldu. Evet, şu an yükleme işlemine dair gene done uyarısını aldım ve tamama tıkladım. Ve D D P B uygulamasını da kapattım. Bu işlemlerle Android Runtime dosyasını yükleyip ardından Android dört nokta iki uygulamalarını veya oyunlarını cihazınıza yükleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.